Samsunspor'da Kurban Bayramı coşkusu. Kırmızı Beyazlılar Nuri Hasan tesislerinde Kurban Bayramı'nın 3. günü düzenlenen geleneksel bayramlaşma törenine kulüp yöneticileri ve taraftarlar katıldı. Samsunspor Futbol Kulübü AŞ ve Samsunspor Kulübü Derneği'nin ev sahipliğinde yapılan bayramlaşma törenine Samsunspor'a gönül vermiş yöneticiler, sivil toplum kuruluşları ve taraftarlar katıldı.
Ben bu mübarek bayram günü tüm başarılarla dolu bir sezonun geçmesini diliyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında Süper Lig'de yer alacak bir Samsunspor diliyorum. Katılımınızdan ötürü hepinize şahsım ve tekrar dernek yönetim kurulu arkadaşlarım adına hoş geldiniz diyor. Hepinizin bayramını canı gönülden kutluyorum. Cenab-ı Allah nice nice bayramlara sağlıklı, mutlu, huzurlu bir şekilde hepimizin çıkmasını nasip etsin. Sağ olun, var olun.
İnşallah bu sene biraz önce Savaş arkadaşımızın dediği gibi yani 100. yıl neticesinde artık olmazsa olmazları aşıp bu sene şampiyon olmayı hedefliyor herhalde Sayın Başkanımız ve topçularımız ve bizler de bir Samsun sevdalısı olaraktan diyeyim ve hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Samsunspor'un sadece birliğe ve beraberliğe ihtiyacı var. Çünkü muhteşem bir kadroyla start aldı. İnanıyorum ki Cumhur 100. yılında Samsunspor şampiyon olacaktır. Hazırlıklı olsun, Samsun yıkılacak. Biz şampiyonuz. Hepinize mutlu bayramlar.
Oldukça samimi geçen bayramlaşmada taraftarlar tezahüratlarıyla kırmızı beyazlı ekibe destek verdi ve toplu fotoğraf çektirdi.